Herkese iyi akşamlar. Biraz önce bir video çektim. Bayağı bir uzun sürdü. otuz dakika kadar. Bu son videom dedim. Ama tabii bir şeyi atladım. Onu da kısa bir video çekmek istedim. Beşiktaş'ın maçı vardı Kasımpaşa ile ilgili. Kasımpaşa'yı deplasmanda yenmeyi başardı. Burada tabii maç bitti. Maç bitti. Biter bitmez hakem bitiş düdüğünü çalar çalmaz bekleyin dedi, bir pozisyon var. Onu var inceliyor. Bunun kararını verir. Ondan sonra ne gerekiyorsa yaparsınız. Soyunma odasına ondan sonra gidersiniz dedi. Ve VAR'da penaltı kararı çıktı. Maç bittikten sonra Beşiktaşlı oyuncuya yapılan bir hareketten dolayı hakem penaltı kararı verdi. Penaltı, top penaltı noktasına kondu. Bütün oyuncular ceza çizgisi üzerine dizildiler. Penaltı kullanıldı. Gol oldu. Tabii burada ben maçtan sonra yorumları da dinledim. Erman Toroğlu bayağı bir ağır konuştu futbolcular için. Bunların hepsi futbol kurallarını bilmiyor dedi. Birazcık daha ileriye gitti. Tabii ki bunların hepsi balta, balta kelimesini kullandı yanlış hatırlamıyorsam. Tabii ben de pozisyona baktım. Neden öyle söylüyor? Çünkü bu temdit penaltısıydı. Temdit penaltısı maç bitti. Ama penaltı atılacak. Penaltı atıldıktan sonra oyun bitecek. Artık bir daha tamamlama olasılığı yok bir yerden dönse de. Gol oldu, oldu, olmadı, bitti. Yani aynı şey gibi maç eleme maçıdır. Maç biter, uzatmalar biter, penaltılara geçilir. Tek tek oyuncular gelir, penaltı atar. Aynı onun gibi bir penaltı atışıydı bu. Bir kere vurursun, biter. Artık başka bir şey kalmaz. Tabii oyuncuların çizgide dizilmesi Erman Toroğlu için futbol kurallarını bilmediği anlamına geliyordu. Hepsine balta dedi. Tabii ben ona katılmıyorum. Çünkü bana göre yani orada ben baktım oyuncular oraya dizilmiş ama hiçbiri kaleciden döner diye pozisyon alıp koşmaya hazırlamadı kendini. Penaltı atışı yapıldı. Bütün oyuncular sadece izlemekle yetindi. Normalinde herkes bilir ki penaltı atışı yapılırken daha yapılmadan bütün oyuncular ceza alanı içerisine girir tamamlamak için. Burada hiçbir oyuncu hareketlenmedi. Sadece çizgiye dizildiler. Seyirci gibi penaltıyı izlediler. Belki içlerinde bilmeyen vardı. Ama ben öyle bir şey göremedim. Sonuçta yani ben Erman Toroğlu'nun bu sözüne katılmıyorum. Bana göre onlar orada normal Gidip de uzaktan izlemek yerine geldiler oraya. Belki de tabii bilmedikleri şeyi oraya dizilmek zorunda değillerdi. Kaleci neredeydi? Onu bilmek gerekiyor. Kaleci kalesinde miydi? Yani kaleci de gelip orada yakından izleyebilirdi o penaltıyı. Beşiktaş kalecisi Mert. O da onu da göremedim ya da gözümden kaçtı. Yani sonuç olarak Erman Toroğlu'nun söylediğine ben kesinlikle katılmıyorum. O da tabii canlı yayın yaptığı için programda belki o anda dikkat edemedi. Hiçbir oyuncunun hareketlenmedi. Sadece penaltı atışını izledikleri görünüyordu. Hiçbiri koşmadı. Yani orada onlar da bence hemen hemen hepsi, bütün hepsi oyuncular orada tamamlanmayacağını, yani onun kuralını bildiğini düşünüyorum. Bu videomda bu kadardı. Kısa kesiyorum. Herkese tekrardan mutlu, sağlıklı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.